Merhaba. İstedik ki pandemi döneminde bir şeyler gösterelim, öğretelim, horonsuz kimse kalmasın. Çok basit olan ama muhteşem olan bu halk oyununu herkes evinde idman yaparak çok rahatlıkla öğrenebilir. Aslında horon üç ayrı bölümden oluşur. Bu kendiliğinden oluşan bir şeydir. Özellikle yazılmış, çizilmiş bir şey değil. Halk oynarken ilk önce düz horonla melodi başladığı zaman oynamaya başlar. Bu on adımdır. Bunu göstereceğiz. Bu temel yapı üzerinde zaten çeşitlenir tavırlar, ayak hareketleri, figürler. Sonra kollar yorulur. Horon yukarıda, kollar yukarıda oynanır biliyorsunuz. Horona durulur. Kollar yorulduğu zaman kolların aşağı alıp sağa sola rahatlama anlamında yapılan harekete yenlik, hafifleme, rahatlama anlamında kullanılıyor. Yenlik adı verilir. Sonra melodiyle beraber grup bütünleşerek çabuklaşmaya gittiğinde sık saraya geçilir. Sık saranın nirvanası, doruk noktası, orada insan o kadar böyle coşar ki kendini bir anda, tabi grupla beraber bir anda bırakır ve al aşağı yapar, omuzlarını silker. Böyle devam eder. Yani giriş, gelişim, sonuç gibi bir senaryo, bir kitap gibi. İlk önce düz horonla başlarsınız, giriş. Buna horon arttırması, horon kurma, horon bağlama da denilebiliyor. Sonra yavaş yavaş düz horon. Sonra biraz bütünleştiğiniz zaman melodi ve grupla yenlik. Sonra coştuğunuz zaman grupla, melodiyle tam bütünleştiğinizde sık sara ve o sık saranın doruk noktası alaşağı. Horonun özü budur. Hepsi aynı temel on sayılık adım üzerine kuruludur. Bunu çok basit olarak sizlere uygulayacağız. Evinizde yapın. Çeşitli varyasyonları, çeşitli tavırlarını hepsini ayrı ayrı küçük küçük videolarla sizlere anlatacağız. Siz de uygulayacaksınız. Çoluk çocuk oynayacaksınız. Hadi başlayalım. Neye? Horona. Horonsuz kimse kalmasın. Bakın. Olduğunuz yerde, aynı düzlem üzerinde, yolda duruyormuş gibi, evde duruyormuş gibi, herhangi bir yerde duruyormuş gibi iki tabanınızın üzerine rahatlıkla vücudunuzu taşıdığınız şekilde durun lütfen. on sayıyı şimdi beraber uygulayacağız. Hiç zaman kaybetmeden sağ ayağımızla başlıyoruz. Yere bastığımızı bir sayıyoruz. Dikkat! Bir, bir de esneme boyutu var. Bir, iki. Bir, iki.
Sağ esne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi iki kez sağ ayakla, bir kez de sol ayakla birer kere bastım. Yani üç sayı, üç tane de esnedim. Eğer siz bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı sayabilirsiniz. Veya bunu aynı şeydir, hiçbir şey değişmez. Geliştikten sonra aynı güzellikte oynarsınız. bir bekle, iki bekle, üç bekle olarak da uygulayabilirsiniz. Veya bir esne, iki esne, üç esne. Yani arkadaki bir düzlem üzerinde hiçbir yere gitmeden oynadığımız sayı altı sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Merak etmeyin, yandan da göstereceğiz ayaklarımızı. Şimdi kaldı dört sayı. Bütün Karadeniz horonunun temel altyapısı budur. altı sayıyı yaptıktan sonra ne yaptığımı tekrar göstereceğim. Sağ ayakla başlıyoruz. Taban üzerinde oynuyoruz. Diz ağırlıklı oynuyoruz. Sık sarayı oynayabilmek için, melodiyle bütünleşebilmek için, iç içe geçebilmek için, daha çok güzel hareketler estetik anlamda yapabilmek için. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer anlatımıyla sayıyorum. bir bekle, iki bekle, üç bekle. Bir diğer anlatımıyla bir esne, iki esne, üç esne. Yani ne dedik? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kadar yapmanız sizin için yeterlidir. Bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz. dört sayıyı, yani altı sayıdan sonra uygulayacağımız dört sayıyı. altıncı sayıyı bitireceğim. yedinci sayıya geçmeden önce sizi uyaracağım. Tekrar dikkat etmenizi sağlayacağım. bir esne, iki esne, üç esne, dur. Mayacağız oyun oynarken ama burada devamını göstermek için. Sağ ayakta kaldığımız için esneden sonra sol ayağı yarım adım öne çıkartıyoruz. Düz, burunun ucu karşıya bakacak ve taban üzerinde. Topuk yok, burun yok. Pençe de deniliyor buruna. Tabanı koydunuz. Vücut ister istemez üstüne yattı. Bu yedinci sayı. Bir daha yapalım altı ile beraber. Bir esne, iki esne, üç esne, dört. yedi olarak sayarsam, yani on sayı üzerinden sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her ikisi de aynıdır, merak etmeyin. Hangisi kolay geliyorsa. yedi sayanlara üç sayı eksik olduğu için rahat geliyor. O nedenle yedi sayıyı da uyguluyoruz. Çünkü esnemeler, beklemeler de aynı şeydir. Birer sayıdır. Sonra bakın vücudu sola attığımız zaman vücut ister istemez onun üzerine gidiyor. Taban bastığımız için.
Arkasından hazırlanıyor, ayak kalkıyor. Çünkü bu ayakları böyle koyamazsınız, kasılır vücut. Kalkıyor, yanına geliyor. sekiz. Yani ne yaptım? yedi önde, sekiz yanında. Bir daha gösteriyorum. Solu öne çıkarıyorum. Parmak ucum karşıya bakıyor. yedi, sekiz. altı, yedi, birden başlayarak sekize kadar gelelim. bir esne, iki esne, üç esne. dört, beş, diğer anlatımı. Şimdi birden ona kadar anlatımınla yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya kadar umarım anlaşım, anlaşılmıştır. Yandan da göstereceğiz ayaklarımızı, merak etmeyin. sekizi koyduktan sonra aynı ayağı hiçbir yere gitmeden vücut sol ayak üzerinde taşınırken aynı hizada sağa açıyoruz. Bu da dokuz oluyor. Arkadaşlar dokuzuncu sayıyı biraz öne de kullanabilirsiniz. Ama dikkat, bu grup halinde oynarken ki bu bir grup dansı. Oynarken yaparsanız kollarınızı çok kontrol edemeyebilirsiniz. Bu nedenle doğrusu estetik anlamda birçok figürü yapabilmek için yana, tam yana kullanmaktır. Yani arkada durduğumuz yöndeki altı sayıya paralel, iki paralel çizgide oynuyoruz. Tekrar ediyorum. yedi, sekiz, dokuzuncu sayıları tekrar ediyorum. yedi, sekiz, dokuz. Bu kadar. Şimdi birden itibaren yedi, sekiz, dokuza kadar gelelim. Gördüğünüz gibi basit olduğunu söylemiştim. Bütün Karadeniz bu temel adım üzerinde oynar. Buna Rum horonları da dahildir. Başlıyorum. Bir esne, iki esne, üç esne, dört, beş, altı. Diğer anlatımı on sayı üzerinden yaparsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir sayımız kaldı. Bakın iki paralel çizgi demiştim. Arkadaki altı sayı aynı düzlem üzerinde. Sonra yedi, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, dokuz, bir öndeki yarım adım ilerideki başka bir paralelde. Sonra da bu bittiği için dokuzuncu sayıda dikkat lütfen. Nasıl ki yediye ayağımızı çıktığımızda vücudumuzu sol ayağımız taşıyordu. sekiz ve dokuzu yaptığımızda da sağ ayağın üzerine yaslanın. Ki solu kullanacağız. Küçük bir adım topuk hizasında ortaya geliyor, arkaya değil. Gelse bir şey olur mu? Olmaz. Estetik anlamda ufak tefek farklılıklar olur sık sarada. Ne yapıyoruz? yedi, sekiz, dokuz. Küçük bir ortaya denge ayağı, iki paralel çizginin arasına on. Bütün oyun bu.
Karadeniz oyunu bu. Şimdi bu ona kadar bir daha oynayalım. Dikkat lütfen. Hazır diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayaklarımızı yandan da göstereceğiz. Dikkat edin lütfen. Aklınıza da başka bir şeyler gelmesin veya gördüklerinizden yola çıkarak farklı şeyler düşünmeyin. Sizi ileriki aşamalarda, ikinci, üçüncü videolarda ayak atarak, sağa sola vurarak da oynatacağız. Ama bu temel altyapıyı iyi verirsek sık sarayı eskilerin gibi oynanan otantik horonu, eskilerin oynadığı otantik horonu çok rahatlıkla oynar. Gözünüzde büyüttüğünüz veya gıptayla baktığınız çok iyi oynayanların yaptığı figürleri de yapabilirsiniz. Eğer tabandan oynarsanız. Dikkat ederseniz iki paralel çizgiden bahsetmiştik. Birinci paralel çizgide altı sayı yapıyoruz. Bir esne, dizlere dikkat, iki esne, üç esne. Sonra gidiyoruz yedinci sayıya, ikinci kahverengi parkeye. yedi, sekiz, dokuz aynı paralelde. Sonra da denge ayağı, arkaya, ortaya. on. Ve bitiyor. Tekrar ediyorum. Bir esne, iki esne, üç esne, dört, beş, altı, yedi. Bunu
Arkadaşlar, değerli dostlar, kültür dostları, oyun öğrendiniz. Temel yapı bu. Bunu biraz çalışın. Şimdi bunu yapıp duracak mıyız? Yani yedi, sekiz, dokuz, on durulacak mı? Hayır. Ne oluyor biliyorsunuz? Oyun devam ediyor. Nakarat yapıyor. Aynı şeyi tekrardan geçiyor. Birbirine bağlayacağız. Şimdi ona kadar yapıyorum. Duruyorum. Nasıl bağlandığımızı göstereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti. Değil mi? on sayı. Devam etmem için ne yapmam lazım? İlk paralel çizgi vardı. İlk başladığım birinci sayıyı koyduğum yere. Yine atıyorum arkaya sağ ayağımı. bir, esne, iki, esne, üç, esne, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.